Geçtiğimiz günlerde Bandırmaspor'un stadı ile ilgili Bandırmaspor Kulüp Başkanımızın çağrısıyla bir araya geldik. Bandırmaspor tesislerinde toplanarak hep birlikte buradaki stat problemi Bandırma halkının heyecanla ve kaygıyla takip ettiği bir talep. Ve bunu çözmek için herkes özgür iradesiyle ve ortak aklıyla bir masanın etrafında buluştu. Gerçekten aslında sembol olacak bir buluşmaydı. Buradan Bandırmaspor Kulüp Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Masaya oturduğumuzda Cumhuriyet Halk Partisi'ni, İYİ Parti'yi, AKP'yi, MHP'yi, bugün mecliste bu grubu bulunan bütün siyasi partilerin temsilcileri mevcuttu. Cumhuriyet Halk Partisi kadrosundan Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Akın, Bandırma İlçe Belediye Başkanımız Dursun Mirza, Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili ben, ilçe başkanımız, koordinatörümüz, meclis üyelerimiz de tam kadro eksiksiz bir şekilde kulüp başkanımızın çağrısına riayet ederek kulüpte buluştuk. İYİ Parti'den ilçe başkanımız, grup başkan vekili Turan Çömez olmak üzere onlar hazırdı. Milliyetçi Hareket Partisi'nde temsilen meclis üyesi Mülki İnce, AK Parti ilçe başkanı temsilen Talip Yıldız, onların da temsiliyet yetkileriyle o masada bir araya geldik. Ve arkadaşlarımıza da, siyasi temsilci arkadaşlarımıza da ilçe başkanlarının, milletvekillerinin bilgisi var mı diye de soruldu. Hepsinin onayıyla bir masanın etrafında buluştuğumuz beyanını herkes ortaya koydu. Ondan sonrasında bu hedefin, bu talebin, Bandırmalıların, Bandırmaspor taraftarlarının bu talebini nasıl çözebiliriz? Bir ortak akıl üretmemiz gerektiği ve bunun da siyaset üstü bir tavırla yol alınması gerektiği iradesi koyuldu. Ve bu mütabakat sonucunda bütün siyasi parti temsilcilerin ortak mütabakatı sonunda Bandırmaspor'un stadı için alternatif yerler konuşuldu. İlk önce sağ olsun Dursun Mirza Başkanımız bölge hakkında, alternatif yerler hakkında hem proje ve hem plan anlamında hazırlık yapmıştı. Bilgisayardan bize bir sunum yaptı. Öncelikle kendisi, ben Bandırma Belediyesi'ne ait olan Merinos'un yan tarafındaki Edincik Merası'nın hemen yanında belediyeye ait 41 dönümlük bir arazimiz var. Uçuş maya sahasına takılmıyor. Hava koridoruyla ilgili uygun bir zemin. Bu araziye statı yapabiliriz. Bakanlığın temsilcisi de oradaydı. İlçe Spor Bakanlığı'ndan temsilci bir arkadaşımız. Onlarla beraber koordineli bir şekilde asla tahsisini yapalım, altyapısını yapalım, planları yapalım. Bakanlıkla koordineli bir şekilde bu sorunu çözelim önerisini ilçe belediyemiz beyan etti. Devamında Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Akın, rektörümüzle yaptığı görüşmede üniversitenin içerisinde stadın, halihazırda olan mevcut stadın yerinin revize edilerek etrafının tribünlerinin yapılabileceğini, zemininin yine Büyükşehir tarafından değiştirileceğini, yolların ve otoparkın çevresinde hazırlanarak o stada hem üniversitenin kullanabileceği hem de Bandırmaspor'un kullanabileceği bir şekle getirilebileceğini ve bunun için hazır olduğunu beyan etti. Devamında alternatif yerlere bakıldı.
Ve Bandırma'nın hemen girişinde sol tarafta daha önce kapalı spor salonu yapılmak üzere tahsis edilmiş, Spor Bakanlığı'ndaki temsilci arkadaşımız mera vasfından çıkarıldığını ve bunun hazineden devrinin alınarak bu projenin hayata geçirilebileceğini beyan etti. 3 tane alternatif yer vardı hatırladığım kadarıyla.
Bir de idman sahalarının olduğu yer.
Ha evet, bir de Bandırma Spor'un toplantı yapmış olduğumuz tesisin içindeki idman sahalarının orada mevcut alanlardan, spor alanlarından bir tanesinin etrafına tribünler yapılarak orayı revize edip Bandırma Spor'a yakışır bir stat haline getirilebilir önerisi masada ortada tartışıldı. 4 farklı nokta vardı. Bu noktalar müzakere edildi ve sonuçta AKP ve MHP temsilcilerinin Bandırma'nın girişinde kapalı spor salonu olarak yapılmak üzere mera vasfından çıkarılmış olan arazinin Bandırma'ya girmeden hem ulaşımının çok daha kolay olacağı, dışarıdan gelen takımların Bandırma içine girmeden stada girip çıkabileceği ve çevresinin de aktif olarak kullanabileceği bir alan olduğunu, burası üzerinde mütabakat olunmasının daha sağlıklı olacağı ifade edildiği için biz iktidar temsilcisi, Cumhur İttifakı'nın temsilcilerinin önerini hep birlikte kabul ettik. Eğer öneriniz buysa tabii ki el birlik destek olalım. Ve kulüp başkanımızın ve Büyükşehir Belediye Başkanımızın birlikte koordineli bir şekilde bakanlar randevu almasını, her parti temsilcisi milletvekillerinin, genel başkan yardımcılarının görev yapan 9 milletvekilimizin de hazır bulunacağı bir ziyaretle Balıkesir'in bu sorun çerçevesinde kenetlendiğini ve çözümün de birlikte yönetilmesi gerektiğini ifade ettik. Burada hiçbirimiz siyaset yapma gibi bir derdimiz yoktu. Ama ve lakin bakıyoruz iktidarın temsilcisi, bölge milletvekili kendi kongrelerinde, danışma kurullarında bunu bir siyasi malzeme haline getirmiş vaziyette. Buradan samimiyet ve içtenlikle çağrıda bulunuyoruz. Gelin bu stadı hep birlikte dayanışarak çözelim. Sen yaptın, ben yaptım değil. Bu bölgeye ne yaptığımız, ne kazandırdığımız, Balıkesir'e ne kazandırabiliriz, benim derdim bu. Ben Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olarak Balıkesir'in Edremit'inde, Altıeylül'ün, Karesi'nin, Ayvalık'ın bölgemize yatırım gelmesi bizim derdimiz. Merkezi iradenin bütçesinden Balıkesir'e, Bandırma'ya, bölgemize ne kazandırabiliyoruz? İktidar milletvekillerinin de bu hassasiyete yaklaşması lazım. Yapamıyorsanız bırakın, yapmayacaksanız bu restleşerek kentimiz bir şey kazanmaz. Gelin sorunlar etrafında hep birlikte birleşelim. Bu sorunları birlikte çözelim. Spor Bakanlığı buraya bir stat kazandırıyorsa bu Balıkesir'in, Bandırma'nın bir kazanımıdır. Buradan kavga ederek bir sonuç alınmıyor. Bugüne kadar da alınmadığını hep birlikte görüyoruz. Artık siyaseti siyaset yapma şeklimizi değiştirmemiz gerekiyor. Ama ve lakin hala kısır, eski, kavgacı siyasi anlayışlarla devam eden zihniyet bizi çözümden uzaklaştırıyor. Evet, eğer çözemiyorlarsa biz çözüm üretmek için ilçe belediyemiz, büyükşehirimiz, hepimiz hazırız. Kulüp yönetimimiz, birlikte bir sinerji kuralım dedik. Bandırma Spor'un ve Bandırma'ya sevdalılarının katkısını alarak hep birlikte çözüm üretebiliriz. Ama bunun Bütün siyasi partilerin çerçevesiyle, birlikteliğiyle çözülmesi bu kente değer kazandırır. Ne yazık ki bunu anlayamıyorlar. Bandırma'ya bir değer kazandırmak, birlikte olabilmek, kentin sorunları etrafında kenetlenebilmek asıl olandır. Siyasetin temel hedefi halkın sorunlarına, taleplerine çözüm üretmektir. Buradan çağrıda bulunuyorum iktidarın temsilcilerine, Cumhur İttifakı temsilcilerine. Biz Cumhuriyet Halk Partisi kadroları olarak ilçe belediyemiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, milletvekili olarak ben bütün kadrolarımızla kentteki sorunlara çözüm olmak için üzerimize düşen ne varsa hazırız. Buradan siyasi polemik yapmak yerine çözümün etrafında birleşmeye davet ediyorum kendisini.
Sayın Milletvekilim Serkan Sarı'ya çok teşekkür ediyorum. Sık sık bölgemizi, kentimizi, Bandırma'mızı ve çevresini ziyaret ediyor. Buradaki sorunlarla ilgili kamuoyu oluşmasında, çözüm önerileri getirilmesinde her zaman bizim yanımızda oluyor. O yüzden kendisine çok teşekkür ediyorum. Kendisinin de söz ettiği gibi Bandırma'nın stat meselesi konusunda da Bandırmaspor'un çağrısı üzerine hep beraber bir araya geldik. Biz ciddiyetle, samimiyetle bütün kadrolarımızla oradaydık. Ve verdiğimiz sözlerin tam arkasında durarak ilk önerdiğimiz yer belediyenin yeri olan 41 dönümlük araziyi verebileceğimizi, eğer bu konuda karar verilirse altyapısını hazırlayacağımızı, planlarını yapacağımızı ve tabii ki ondan sonra da Spor Bakanlığı'nın, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın katkılarının istenmesi gerektiğini söyledik. Ama sonra yapılan açıklamalarda gördük ki orada zaten yeterli temsiliyette bulunmayan, bakın ilçe başkanı yok, milletvekili yok. Sadece bir ilçe başkan yardımcısı gönderilerek ciddiye alınmadığı zaten oradan ortadaydı, açıktı. Ve yine MHP temsilcisi Mülkü İnci, bizim de meclis üyesi arkadaşımız oradaydı. Onların önerileriyle, Talip Yıldız'ın ve Mülkü İnci'nin önerileriyle Bandırma girişindeki sahadaki daha önce meradan çıkartılmış alanın üzerinde durulması gerektiğini onlar söylediler. Ve biz de diğer heyet üyeleri de bunu kabul ettik. Yoksa sayın kardeşimiz, değerli milletvekilimiz Ali Taylan Öztaylan'ın dediği gibi devletin merasına çökme diye kimsenin öyle bir anlayışı yoktu. Biz önerimizin halen arkasındayız. Belediyenin yerini önerdik. Öyle bir diyorlar ki işte devletin merasına çökmeye kalktı. Öyle bir şey yok. Bu doğru değil. Ayrıca biz bu konuyu samimiyetle çözmek istiyoruz. Verdiğimiz sözlerin de arkasındayız ama İktidar Partisi tarafından, Spor Bakanlığı tarafından herhangi bir destek görmedik bugüne kadar. Ve Bandırmaspor'un da samimiyetle yaptığı toplantıdan da orada kendileri yeterli temsilde bulunmadığı için sonradan yaptığı açıklamalarla da Bandırmaspor yöneticilerinin de moralleri bozuldu. Yani eğer tekrar ediyoruz, bizim gösterdiğimiz ciddiyeti, samimiyeti göstererek Çevre Şehircilik Bakanlığı, Spor Bakanlığı, Tarım Bakanlığı Ve onların milletvekilleri birlikte hareket ettiğimiz takdirde Bandırma'nın stat sorunu çözülebilir. Diğer sorunların da olduğu gibi. Yani biz bu samimiyeti devam ettiriyoruz. Bu konuyu gündeme getirdiği için de Sayın Vekilime teşekkür ediyorum. Hepimiz yine buradayız. Büyükşehiriyle, ilçesiyle, milletvekiliyle, belediyesiyle hep beraber buradayız. Biz samimiyetimizi devam ettiriyoruz.